Marvel evreninin en güçlü, en öfkeli ve en ikonik karakterlerinden biri olan Hulk'u yakından tanıyacağız. Hulk sadece bir süper kahraman değil, aynı zamanda öfke, içsel çatışma ve kontrol temalarını işleyen karmaşık bir karakter. Hazırsanız Hulk'un dünyasına dalalım. Hulk'un ortaya çıkmasında rolü olan dahi fizikçi Bruce Banner. Banner, bir gama bombası deneyi sırasında aşırı dozda radyasyona maruz kalır ve bu olay onun hayatını sonsuza dek değiştirir. Artık Banner, öfkelendiğinde veya strese girdiğinde kontrol edilemeyen devasa yeşil bir canavara, yani Hulk'a dönüşmektedir. Hulk'un ilk ortaya çıkışı 1962 yılında The Incredible Hulk sayısı 1 çizgi romanında gerçekleşti. Stan Lee ve Jack Kirby tarafından yaratılan Hulk başlangıçta gri renkteydi ancak daha sonra yeşil renge dönüştürüldü. Hulk'un en bilinen özelliği inanılmaz gücüdür. Öfkesi arttıkça gücü de artar ve bu da onu neredeyse durdurulamaz kılar. Süper güç, süper dayanıklılık, kendini iyileştirme ve inanılmaz atlama yeteneği Hulk'u diğer süper kahramanlardan ayırır. Ayrıca nükleer patlamalara bile dayanabilecek kadar güçlü bir deriye sahiptir. Hulk'un gücünün sınırı neredeyse yoktur. Çizgi romanlarda ve filmlerde gezegenleri parçaladığına, göktaşlarını yok ettiğine ve hatta uzayda seyahat ettiğine tanık olduk. Hulk'un kişiliği ve içsel çatışması bir dakika. Hulk sadece fiziksel gücüyle değil, aynı zamanda karmaşık kişiliğiyle de dikkat çeker. Bruce Banner zeki ve barışçıl bir bilim insanı iken Hulk öfkeli, dürtüsel ve yıkıcıdır. Banner, Hulk'u kontrol etmeye çalışırken Hulk da özgürlüğünü ve varlığını savunur. Bu içsel çatışma Hulk'un hikayesinin en önemli unsurlarından biridir. Hulk zaman zaman çocuksu bir zekaya sahip olabilir ve basit cümlelerle konuşabilir. "Hulk parçala" gibi replikleri onun ikonik hale gelmesini sağlamıştır. Hulk, çizgi romanlardan sinemaya, televizyondan video oyunlarına kadar pek çok farklı platformda karşımıza çıktı. 1770'lerdeki The Incredible Hulk dizisi Hulk'u geniş kitlelere tanıttı. Daha sonra Marvel Sinematik Evreni'nde MCU, Hulk'u canlandıran Mark Ruffalo karaktere yeni bir soluk getirdi.
Hulk sadece bir süper kahraman değil, aynı zamanda öfke kontrolü, içsel çatışma ve kabul gibi evrensel temaları işleyen bir sembol haline geldi. Hulk'un dünyasına kısa bir yolculuk yaptık. Hulk'u daha yakından tanımanıza yardımcı olmuştur. Ve işte böyle dostlar, bugünkü maceramızın da sonuna geldik. Hulk'un gücüyle parçaladığımız bu videoyu beğendiyseniz yorumlarda bir gürültü koparın. Unutmayın, Hulk her zaman izleyicilerinin yanında. Smash like butonu ve abone olmayı unutmayın. Yoksa Hulk sinirlenir.